Altıncı sorumuzda denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bu tür sorularda öncelikle on sekizi, çünkü sonuç verilmiş üç, on sekizi kaça bölersek eğer üçü buluruz. on sekizi altıya böldüğümüz zaman üçü elde etmiş oluyoruz. Şimdi yedi, yediden şu kesirli ifademizi bilmiyoruz. yediden kaçı çıkartırsak altıyı elde ederiz. yediden bir çıkardığımızda altıyı elde etmiş oluruz. Diğer kesrimize bakarsak eğer ikiyi kaça böldüğümüzde şu ifadenin tamamı ikiyi kaça böldüğümüzde biri elde ederiz. ikiye böldüğümüzde bir elde etmiş oluruz. Yani şu ifadeyi yazarsak en son ikiye eşitlediğimiz ifade üç artı x artı bir bölü x eksi bir eşittir ikidir. üçten kaçı çıkardığımız zaman iki elde etmiş oluruz. biri çıkartırsak eksi bir olmalı. biri çıkartırsak iki elde ederiz. O zaman x artı bir bölü x eksi bir ifadesinin sonucu eksi birdir. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. X artı bir eşittir. Eksi bir ile çarpıyoruz x eksi biri. Eksi x artı bir. X'e eşitliğin diğer tarafına yazarsak eğer iki x eşittir. biri de eşitliğin diğer tarafına eksi bir olarak geçirdiğimiz zaman bir eksi birden sıfır ifadesini buluruz. Buradan da x sıfıra eşittir. Cevap C seçeneği.